Herkese merhabalar. Bugün Şile'deyiz. Şile'de Balibey'deyiz. Balibey Mahallesi'ndeyiz. Burada Yücel Bey'e yapmış olduğumuz harika bir 55 metrekarelik evimiz bulunmakta. Onu bir gezeceğiz. Burada neler yapılmış onlara bakacağız. Sonrasında yayınımızı sonlandıracağız. Şöyle gelelim, öncelikle havuz kısmına bir bakalım. Müşterimiz burada çok güzel bir havuz yapmış. Gördüğünüz gibi. Burada peyzajı da çok güzelleştirmiş aslında havuz. 1.60 derinliğinde bir havuz var burada. Sonrasında evimizin burada bir müşterimizin kendisinin yapmış olduğu bir veranda kısmı var. Burada bir kendisi tandır yapmış. Çok güzel bir bahçe yapmış burada. Aslında evi yaşanabilir bir alan olarak kılmış. Burada da evimizin içerisine girişte de burası bizim çelik kapımız. Şöyle çelik kapımızdan içeri girelim.
Şöyle yapayım bak.
Tamam, hiç problem değil teyzem.
Buna kızıyorlar da.
<laughs>
Ben de.
Şimdi burası salon kısmımız. Ben şöyle ışıkları açayım. Şöyle burası keyifli bir salon. Oradan açacağız. Burası keyifli bir salon. Gayet geniş. Yaklaşık 24 metrekarelik bir salonda. Gördüğünüz gibi mutfak. Burada oturma odası ve yemek masasını rahatlıkla koyabileceğiniz ve tavan yüksekliğinin 2.80 olduğu bir salon. Çok böyle keyifli bir salon. Ekstradan burada iki tane odamız var. Biri burada olmak üzere, biri burada olmak üzere. Burası 13 metrekarelik bir salon yatak odası. Burada da 4 metrekarelik gördüğünüz gibi çok güzel bir banyo bulunmakta. Burada da ekstradan ufak bir oda. Burası 10 metrekare. 10 metrekare iki tane tek bir yatak sığabiliyor. Buradaki en güzel, en keyifli ortam şu. 55 metrekarede rahatlıkla iki tane oda, çok geniş bir salon mutfak ve gördüğünüz gibi her şeyin de sığabildiği bir banyoyu görüyoruz. Şöyle baktığımız zaman da evin dış kapısı burada ve şurada da gördüğünüz gibi daha aktif olmayan soba bulunmakta. Burada da müşterimizin ifadesi şu: biz kışın burada 1 metre kar varken sadece bir elektrikli ısıtıcıyla 55 metrekarelik evi rahatlıkla ısıtabildiğini ifade etti. Bu da aslında bizim evlerimizin sadece yazlık kullanımı değil, kışlık kullanımı için de büyük bir avantaj sağladığını, ısı izolasyonunun da diğer evlere göre, betonarme ahşap evlere göre çok daha iyi olduğunu ispat eden bir yorumdur. Herkese mutlu günler diliyorum. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere.